Değerli dostlarımız, güzel kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, İzmir halkı hoş geldiniz diyorum. Biz Atakan Usta olarak bir kampanya başlattık. Kampanyanın nedeni şudur arkadaşlar, iyice tanınmamız ve müşterilerimize lezzeti tattırmaktır. Şu anda 1 kilo cağ kebap alan arkadaşlara direktmen olarak 1500 TL karşılığında 250 gram ikram ediyorum. Yanına 5 ayran ikram ediyorum. Yanına salatası, soğanı, acısı, biberi hepsi ikramdır arkadaşlar. İzmir görsün kampanyamızı, İzmir bilsin. Çok teşekkür ediyorum İzmir halkına.
Peki bir de bir açık adres ver bakalım abi.
Açık adresimi söylüyorum. Abdi İpekçi Caddesi, No 161A, Yeşilova, Bornova, İzmir. Instagram'da Atakan Usta Cağ Kebap, Atakan Usta Cağ diye geçerlidir.
Konum da var değil mi orada?
Evet, her konumum vardır, her şeyim vardır. Atakan Usta Cağ.
Odun ateşinde yapıyorsun.
Kömür yok, kömür odun ateşi tabii. Kömür odun ateşi olarak geçiyor.
Yani.
Meşe kömürü pardon, meşe kömürü.
Olduğu gibi kuzu eti mi Atakan abi?
Sırf %100 Çanakkale kuzusu. Biz Balıkesir, Malıkesir demiyoruz. Çanakkale, Aydın, Afyon tarafının en güzel kuzuları bizdedir.
Cağ kullanmıyorsun herhalde.
Efendim?
Cağ şiş olarak kullanıyor musun?
Cağ genelde gitmiyor bizim burada. Ne olarak gidiyor? Şöyle bırakalım.
Evet.
Şimdi buraya bir 750 gram tartacağız arkadaşım. Şöyle karıştırıyoruz. Alıyoruz. 250 gram, 250 gram 3 tane bırakıyoruz. 250 gram olarak bırakıyoruz. Elimiz torpilli olsun.
Evet.
Bir 250 daha bırakalım. Görüyorsun.
Aynen.
Bunu da bıraktık.
Gelsin.
Oldu yarım kilo. Arkasına bir 250 daha bıraktık mı?
Peki yarım kilo olursa ne kadar fiyatı?
Şu anda yarım kilonun fiyatı 750 TL. Yanına 3 ayran ikram ediyorum.
Kampanya başlattın.
Kampanya, kampanya İzmir bilsin.
Herkes yesin.
Bol olsun ama. Eli bol usta diyorlar bana.
Evet.
Eli bol usta.
Evet. Harbiden öyle yani.
Buyurun. Kamyon gibi kebap veriyoruz. Bunu al oradan. Bu 750 gram.
Yanına salatası, biberi, her şey ikram olarak geliyor.
Şu görmüş olduğunuz masa 1500 TL arkadaşım.
Afiyet olsun.
Valla ben çekmiyorum. Bende de var. Abi kampanya zarar versin normal yani. Ahmet elin 20. oluyor. Abim işi bıraktı. Ahmet geliyor Ahmet.